Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Melon Sandbox'ta harita yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Video başlamadan önce nasıl yapılır videoların gelmesini istiyorsanız onu işte devam ettireceğim. Nasıl yapılır Melon Sandbox videolarının. Eğer nasıl yapılır videoları bayağı zor olduğu için yapması 250 like gelirse arkadaşlar devamı gelecektir. O zaman arkadaşlar bunu nasıl yapılır çoğunuz biliyorsunuz zaten ama ben nasıl çok daha güzel yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bilmeyenler için yeni güncelleme 27.0'da geldi bu. Eğer hala size 27.0 gelmediyse arkadaşlar son videomdan bakabilirsiniz nasıl indireceğinizi. Şimdi arkadaşlar editöre giriyorsunuz. Buradan da arkadaşlar şurada Maps var, ona basıyorsunuz. Bakın burada örnek veriyorum haritalar var. Ben bu Minecraft haritasını yapmıştım. İşte bunları nasıl ayarlayacağınızı, yapacağınızı o paneldeki şey, şu yerdeki sola çıkacak şeydeki hepsini göstereceğim. Şimdi create new dedim arkadaşlar. Bakın. Şimdi evet. Şimdi arkadaşlar en baştan başlayacağım bakın. Şu mekanik bölümünden başlayacağım. Bunların ne işe yaradığını teker teker söyleyeceğim. Şimdi neyim arkadaşlar? Haritanızın ismi. Örnek veriyorum, ne haritasını yapalım biz? Mars haritası yapalım. Mars. Haritanızın ismi. Kategori arkadaşlar böyle sıralanacağı, haritanın sıralanacağı bölümün adı. Mesela ben de bunu games yaptım. Ya şey yaptım. Gezegenler yaptım. Örnek veriyorum gezegenler. Gezegenler. Direkt, direkt gezegen yapayım. Hı. Ambient arkadaşlar. Ambient nedir? Ambient bakın. Şu solunda şurada bir tane açma tuşuna basıyorsunuz. Bakın arka planda çalacak böyle hava işte bir ses. Ve buradan istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Site örnek veriyorum. Sitede böyle biraz daha böyle sanki yağmur yağıyormuş gibi ses var. City'de böyle daha çok daha sessiz ama gene şehire benzeyen bir ses var. Örnek veriyorum laboratuvarda böyle garip suların aktığı bir ses var. Buradan istediğinizi belirliyorsunuz arkadaşlar. Ben laboratuvar yaptım. Map size arkadaşlar x x x eksene bakın şöyle oluyor. Şöyle yatay eksen oluyor. Y ekseni de böyle oluyor. Bu büyüklük. Mesela uzun bir harita yapmak istiyorsunuzdur. O zaman bunu 100 yaparsınız. Tamam dersiniz. Bakın uzun bir harita oldu. Mesela bu kısa bir harita yapacaksınız. 10 yaparsınız. Böyle oda gibi bir harita oldu. Tamam, ben böyle yapmak istiyorum diyelim. Sonra gravity arkadaşlar. X gravity'si buradan buraya akacak şekilde arkadaşlar. Mesela sağa doğru yapmasını istiyorsunuz karakterin. O zaman X'i arttıracaksınız. Sola yapmasını istiyorsanız X olarak arttıracaksınız. Ben Mars'taki şey baz alarak arkadaşlar -1 yapacağım. Yani böyle azıcık yani pek az bir gratis olacak. Sonra Day Night'ı allow diyeceğim. Snow Rain'i kapatacağım çünkü Mars'ta öyle şeyler olmaz.
Day night arkadaşlar, siz akşam, gece gündüz döngüsü olsun mu? Snow ve rain'de arkadaşlar yağmuru kabul ediyor musun? Yani burada yağmur yağdırabilir misin diye yani ayarlayabilsin mi oyuncu diye bunları dene dersiniz arkadaşlar, ayarlayamıyor. Normal kalıyor arkadaşlar. Şimdi şuraya bastık arkadaşlar. Şuradaki ortadaki bölüme bastık. Bu ortadaki bölümde arkadaşlar çok daha güzel ayarlamanızı yapabileceksiniz. Sağ yanına arkadaşlar buradan upload dediğinizde bir resim seçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, Google'dan bir resim indirdiniz. Evet, bakın böyle bir resim, örnek veriyorum, Google'dan buldunuz. Bunu arkadaşlar nasıl yapacaksınız? Bakın basılı tutuyorsunuz. Bakın. Tabii ki de buradan olmuyor. İstersen ekran fotoğrafını da alabilirsiniz. Mesela ben ekran fotoğrafını alacağım. Evet arkadaşlar, ekran fotoğrafını aldım. Bakın buradan yeniden boyutlandır dedim. Evet, şuradan mesela bunu böyle karemsi olarak yapacaksınız arkadaşlar. Arka plan tam isterseniz o arka plan kareli olarak da kalabilir ama çok da güzel olmaz, özgün olmaz arkadaşlar. Bakın bunu böyle kareli yaptık, tamamdır. Bunu böyle yaptık arkadaşlar. Şu an upload olmuş oldu. Fakat bunu kabul etmiyor olabilir. Ama siz yine de deneyin arkadaşlar. Bak, hatta ben şimdi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, benimki oldu ama bakın böyle şey olmuş oldu. Böyle yukarıda da böyle oldu. Bunu mesela küçülterek yapabilirim arkadaşlar. Mesela buradan y eksenini 5 yaptım. Bakın normal düzeldi. Tabii biraz yamukluk var. Ama tabii ki de ben bunu workshop'ta falan yayınlamayacağım için böyle kalsın diye yapıyorum arkadaşlar. Bakın oldu. Eğer kabul etmiyorsa arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Buradan arkadaşlar Image Resizer yazıyorsunuz ve en baştaki siteye basıyorsunuz. Image Resizer diye. Sonra buradan Select Image diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan fotoğraflar ve videolar diyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan yaptığınız resmi seçiyorsunuz. Ben orada farklı şeylerim olduğu için orayı göstermedim. Ama sizin de bulabilirsiniz arkadaşlar. Buradan width ve height arkadaşlar 1024 çarpı maksimum 1024 çarpı 1024 yapıyorsunuz. Ama ben size arkadaşlar 512 512 dedim. Bakın buradan ama Lock Aspect Ratio'yu kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Kapatırsanız ve tekrar ayarlıyorsunuz 512 çarpı 512. Bu da PX olacak arkadaşlar. Sonra arkadaşlar sağ altta bakın Resize Image var. Sol altta ve sağ altta Resize Image var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ve bekliyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Sonra Download Image diyorsunuz. Ve arkadaşlar iniyor. Ve buradan da tekrar seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de olduğu için seçmeyeceğim. Sonra arkadaşlar buradan PPU ne diyeceksiniz arkadaşlar. PPU, bir dakika lan kadar şey.
Kayıt şeyi yok oldu. PPO arkadaşlar, bakın boyutu oluyor. Mesela benim şu an 100. Bakın bunu büyüttüğümüzde küçülüyor. Azalttığımızda büyüyor. Böyle piksel piksel bir şey oluyor. Siz de burada en uygun hangisi ise onu yapın arkadaşlar. Ben de 100 zaten uygundan dolayı 100'ü yaptım. Böyle oldu arkadaşlar. Change Color'da rengini değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Mesela böyle siz böyle farklı bir mouse yapacaksınız. Yani başka bir şey yapacaksınız. Mesela böyle dağlık falan yapacaksınız. Böyle bir şey yapacaksınız. Buradan rengini değiştiriyorsunuz ama ben beyaz olarak kalacak. Yani beyaz ne oluyor? Yani şeyin resmin orijinali oluyor. Sonra arkadaşlar Background Layer Settings'ten Background'da ne var arkadaşlar? Parallax ne? Bakın onu göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, bunları ben çok anlamadım ama çok da bir işimize yaramaz. Şimdi arkadaşlar bu tile ne? Bu tile arkadaşlar yer diye düşünüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bunlar böyle başka şeyler. Siz arka plan belirleseniz olur. Büyük ihtimal bunlar hiçbir işinize yaramaz. Yani bilmiyorum, bir işinize yaramaz arkadaşlar bunlar. Şimdi yerdeki rengi nasıl değiştireceksiniz? Onu göstereceğim. Arkadaşlar yerdeki rengi değiştirmek için bakın box alıyorsunuz. Bakın buradaki box'u alıyorsunuz. Ama böyle ilk önce buradan yapacağınız rengi seçiyorsunuz. Direkt olarak normal rengini değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü o light'tan falan oluyor. Ama baktım arkadaşlar, yapımcı Discord'daki şeyi yazmış. Discord'da 27.5 güncellemesinde arkadaşlar bu şey normal yerdeki, bakın bu normal yerlerdeki şeylerin rengini değiştirmesini yapacakmış arkadaşlar. Örnek veriyorum buradan ama şimdi siz örnek veriyorum, ben normal şu Mars renginde yapacağım. Ve yaptım arkadaşlar. Buradan box yapıyorsunuz. Box alıyorsunuz. Ve bunu büyütüyorsunuz arkadaşlar. Buradan yer kadar büyütüyorsunuz. Bakın. Ne kadar böyle şey yaparsanız, yerden yüksek yaparsanız o kadar güzel gözükür. Ben şu kadar yaptım. Hop, tamamdır. Bakın arkadaşlar, yerimizi de yaptık. Yerimiz de böyle oldu. İsterseniz siz farklı renk yaparsınız. Şimdi arkadaşlar buradaki boxların ve polygon water'ların ne olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bu box normal kare, hiç şeklini falan değiştiremiyorsunuz. Mesela şuradan arkadaşlar pardon. <laughs> Bakın buradan normalde ne yazmış lan Discord'da, dur. Arkadaşlar Discord'da poligonların, ben de çok saçma çevirmişim. Poligonların rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunları poligon olarak çevirmiştim. Ondan dolayı özür dilerim. Bakın buraya çift tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu gri yere çift tıklıyorsunuz. Change color diyorsunuz. Aha. Bakın. Tabi bunu siz de isterseniz yapabilirsiniz aynı şeyi ama bakın ben yaptım. Bakın böyle.
Böyle değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve tamamen şekil değişiyor. Box normal kutu arkadaşlar. Bunu hiçbir şey yapamıyorsunuz. Set transform derseniz bir şey olmaz. Hiçbir şey değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, böyle kutu yapıyorsunuz. Peki poligon mu arkadaşlar? Poligon da bakın iki kere çift tıkladım. Buradan Curve Editor dedim. Bakın buradan şeklini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz bunu. Bakın. Mesela şöyle yaptık. Bakın bunları çevirince de bu eğimi değişiyor arkadaşlar. Peki nasıl biraz daha, mesela ben şurayı da değiştirmek istiyorum. Şu köşeyi de değiştirmek istiyorum bakın arkadaşlar. Şu köşeyi de değiştireceğim. Buradan sağ alttan artıya basıyorsunuz arkadaşlar. Artıya bastıktan sonra köşeyi seçiyorsunuz. Bakın köşeye böyle iki kere basıp seçiyorsunuz. Ve bakın buradan da oynatabiliyorsunuz aynı köşeyi. Böyle şekilde arkadaşlar bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Peki aynı şekilde şuna basarak da arkadaşlar, şu sağ alttan ortadakine basarak da bakın. Bakın şöyle, şöyle yapalım. Niye olmuyor? Ha, tamam. Kareyi seçince de arkadaşlar bunların böyle eğimini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de şu sağ altta hareket ettirme yerine gelmeniz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz şekli yapabiliyorsunuz. Bakın şöyle mesela şöyle ayarlayalım. Böyle garip grup şekiller de yapabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Bunu da exit from edit mode dediğinizde arkadaşlar bakın harita ayarlamadan hayır harita diyorum ya. Şey aramadan çıkıyorsunuz. Buradan böyle genişletebilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Ben mesela böyle bir şey yaptım. Sonra buraya örnek veriyorum, su koydum. Böyle bir şey yaptım. Şöyle böyle mesela küçülttüm. Bir şey de yaptım. Suya, şunun arkadaşlar rengini değiştirebiliyorsunuz. İki kere basıp arkadaşlar buradan change color deyip arkadaşlar suyun rengini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela mavi ile şey karıştırdım. Böyle bir şeyler yapabiliyorum. Böyle arkadaşlar. Tabi buna iki kere basıp da bunun da rengini değiştirebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Mesela ben böyle bir şey yaptım. İlla yerle aynı renk olmak zorunda değil. Böyle bir şey yaptım. Yani ben <laughs> denemek amaçlı yaptım tabi bunu. Ve arkadaşlar haritanız bittiğinizde buradan save yapıyorsunuz. Ve buradan çıkıyorsunuz. Yes diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın Mars oldu. Ben denemek amaçlı güneş falan yapmıştım. Çok fazla. Ve arkadaşlar girdiğinizde bakın burada gezegen yerine geldi. Bakın güneş yapmıştım önceden. Şimdi Mars yaptım. Girelim Mars'a. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şu an her şeyimiz oldu. Bakın buraya melon koydum. Off. Bakın arkadaşlar yer çekimi falan mesela az bayağı. Böyle Mars yaptık. Bu arada arkadaşlar ben workshop'a şey koymuştum. Şu an in review'da Minecraft World'de. O gelince onu göstereceğim arkadaşlar. Büyük ihtimalle gelir.
Böyle arkadaşlar, böyle bir şey yaptık. Gece gündüz yapabiliyoruz, şey yapabiliyoruz. Mesela gece yapalım böyle. Gece bir ay <laughs> böyle bir şey yaptık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama like atmayı unutmayın. İsterseniz böyle harita yapabilirsiniz. Workshop'a da çok basit yapması zaten. Buradan login yapıyorsunuz. Sonra artı deyip arkadaşlar oradan mapleri falan seçiyorsunuz. Resmini ayarlıyorsunuz. Bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama like atmayı unutmayın. Görüşürüz.